Seyrin kolaylığı için bir takım elektronik aletler var. Bu aletleri kısaca tanıtalım. Ekosounder, iki tane ekosandırımız var. İkisi ekosandırı biliyorsunuz, dikey balık gösteren, dikey derinliği gösteren bir alet. Su üstü radarımız var, iki tanedir.
Sonar.
Bu su üstü radarlarda belirli bir mesafede çalışırlar. Bu mesafe içerisinde giren, yüzen cisimleri ve sabit cisimleri bize gösteren aletlerdir. Bizim bu radarımız 72 mil çapındadır. Bu da 24 mil çapındadır. Bu AIS gemi tanımlama sistemi dediğimiz bir AIS, bunun da çalışma mesafesi var. Bu mesafe içerisine giren bütün gemilerin bütün bilgilerini, yani kimlik bilgilerini bize verir. Nereden geliyor, nereye gidiyor, yükü nedir, ismi, boyu, her şeysini bize vermek zorunda olan bir bilgi. Bu Navtex dediğimiz bir alet. Bu meteorolojik bilgileri yazılı olarak bize verir. İki tarafta da var bu yeşil. Bunlar da VHF bandında çalışan deniz telsizi haberleşmemizi sağlayan aletlerdir. Bu otopilot, bu GPS'i şeyi aldık, ekrana aldık daha rahat görelim diye. GPS'i ekrandan görüyoruz. Bu gyro pusula. Gyro pusulayı çalıştırmadık. Bunu 4 saat önceden devreye almak gerekiyor. 4 saatte istikrar sağlıyor. Dolayısıyla çalıştırmadık. Diyafon sistemi var. Şurada turuncu şey, gemi tehlikeye düştüğü zaman, terk edileceği zaman elimize alıyoruz. Bunu oradan bir frekans yaydırıyoruz. Yayılan frekans gemi radarını etkiliyor. Dolayısıyla hangi geminin tehlikede olduğunu bakın orada bir test frekansı yayınlayacağız. Radarın etkilendiğini göreceksiniz.
Şu ekrana bak.
Bakın. Görüyor musunuz? Yani bu şekilde işte hangi geminin tehlikede olduğunu gösteren bir sistem. Bir de yukarıda bizim dümenci pusulası, müyar pusula dediğimiz, şuradan ben bir göreyim, bu ayna biraz tutmuyor.
Boyumuzun, bizim boyumuzun yetmedi.
Manyetik pusula dediğimiz, evet şöyle görebiliyorsanız bakın, dikey bakın, yandan göremezsiniz.
Arkada bir şey. Bizim bu boyla biraz sorun.
Görebiliyor musun?
Görüyorum az şöyle.
Ya biraz buharlaşma vardı camında, okuyamayabilirsin şeyini, ekran.
Aynen.
Ben şöyle geçeyim.
O geminin bu elektronik aletlerden ziyade o olmazsa olmazıdır çünkü elektrik kesildiğinde hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Asla göremeyeceğim bir şey.
Onsuz olmuyor işte o zaman.
Bakmasın. Benim gözler seçmiyor.
Ya o şeydir, üstü kapalı ya, buharlaşma vardır, okuyamayabilirsiniz.
Harfleri göremedim ha. 200 falan görüyorum öyle.
Kaptan, fotoğrafını gönderdim.
Evet.
Haberin olsun.
Aa işte 200'ü gördüm ben şuralarda.
Bunda sapmalar vardır. Harita üzerinde arızı sapma, sapi sapma, onun hesapları yapılır. Ondan sonra rotaya uygulanır.
Tamam.
Bir de burada can emniyetiyle ilgili Inmarsat C dediğimiz bir aletimiz daha var. Komplikedir bu. Bu hem faks vazifesi yapar hem bize meteorolojik bilgileri yazılı olarak bildirir. Aynı zamanda da faks yazışmayı sağlar.
Hayvan al. He? Hayvan.
Gemimizde alarm sistemi mevcut, kamera sistemi mevcut.
Ne? Ha, yok almadım. Almadım.
Bu kadar söyleyeceklerim. Sizin sormak istediğiniz varsa.
Herhangi bir şey.